Bu sefer deneyeceğimiz demo Outshine, bir ritim oyunu. Biraz daha chill, eğlenceli bir oyun araya atalım dedim. Hemen bir ayarlarını ayarlayacağım. Biraz seslerini kısacağım. Sonra kendimi bile duyamıyorum. Quality'ye very high alalım. Okey. Difficulty level var. Slow typing diyeceğim ya. Bunda galiba ekranda çıkan kelimeleri yazarak oynuyoruz oyunu. Buradaki şey zaten bir Matrix göndermesi. O Matrix'teki robotların bize hapsettiği şeye benziyor. Robotlar da onlara benziyor zaten. Yani niye böyle garip? Gerçi klavyede sürekli yazacağımız için sol ve sağa kaymayı shift ve CTRL ile right shift ve right control'a koymaları okey, kabul edilebilir. Vay anasını. Düşmanları yok etmek için üstlerinde yer alan şeyi yazmamız gerekiyor. Ve tüm row'daki hepsine yok etmeyi başarırsak ekstradan puan kazanıyoruz. Tablada böyle Mario'dakine benzer bir şey çıkıyor etrafımıza, enerji kalkanı. Tekrardan taba basınca da kayboluyor. Enter'a basınca da şöyle bir özel gücümüz var. Direkt yok ediyor. Bunları bir tık kafada tutmak sıkıntı ama ya. Ben böyle şeylerle mesela uğraşmayı hiç sevmiyorum bir oyuncu olarak açıkçası. Ama tabii bu da çok niş bir iş yani, klavyeden yazarak bir şeyleri yok ediyorsun. O yüzden niş bir kitleyi hedeflediği için belki oranın oyuncuları seviyor olabilir.
Bununla mesela high score kasmak falan arkadaşlarına karşı zevkli olabilir. Aynen. Bence mesela burada bir high score sistemi falan. Ha, okey koymuşlar zaten. Bu oyun için şart çünkü. Tutorial olmadan bakalım kendi başıma ne kadar başarılı bir iş çıkartacağım. Lan Allah. Hay Allah. Hiç fark edemedim ya. Bir açısından güzel oluyor. Başka bir kelimeye odaklanırken aynen başkasının önüne geçip son anda ona yakalanmak vesaire hiç fena değil. Ben 3D artist olduğum için buradaki yeteneklerimi aslında bir yazılımcıyla karşılaştırmak isterdim. Gerçi artık yazılımcılarda her şeyi ChatGPT yapıyorlar. Lan hay Allah.
Keşke bu oyunda şey olsa, böyle yukarıda çıkan kelimelerden bazıları özel güçler verse. Mesela dash atıyorum, ne bileyim roket. Ben onu hızlı bir şekilde yazmayı başarırsam öyle bir özellik çıksa. Yanlışlıkla enter'a bastık. Bu arada buralarda hikayeyi mi anlatıyor acaba? Ben hiç dikkat etmemiştim de galiba öyle bir şey yapıyor ya. Typing speed 57.41 BPM. Typing accuracy %87. Damage taken 3. Allah. Hep şu elim yanlışlıkla enter'a gidiyor.
Bu ne lan böyle? Klavyeli boss fight koymuşlar oyuna. Kaybettik. Okey, devam etmeyeceğim. Bu kadar yeterli. Bileğim çok yoruldu çünkü. Bunun Steam sayfasını inceleyelim. Önce bir trailer'dan başlayalım. Trailer cutscene'le giriyor. Epistroy'un yaratıcılarından mesela Epistroy çok mu büyük bir oyun? Eğer böyle çok ünlü bir oyun değilse ilk oraya koymanın çok manası yok diyecektim ki ama bayağı yüksek yorum sayılarına ulaşmış. Oyunları neyle ilgili? Bunda demosu var. İlginç. Ha, 2016'da çıkmış. 2016'da çıkan bir oyun için normal sayılar aslında. O zamanlar çok rekabet yoktu tabi. Mesela bu aradaki şeyleri çok uzun tutmuşlar. Unleash your power. Evet, yani bu aşırı niş kitleye hitap eden bir oyun. Yani niş kitleye hitap ettiği için o kitlenin dinamiklerini bilmek lazım. Ona göre değerlendirmek lazım. O yüzden doğrudan bu oyunda şöyle yapılsaydı böyle olurdu gibi bir yorumda çok bulunmak istemiyorum. Unleash your powers against your oppressors in this arcade fast-paced typing game. Okay, burada direkt janrımız belirtiliyor. Avoid traps, destroy enemies, defeat bosses to secure revenge and rush to the top of the leaderboard. Burada da fiillerle oyun açıklanıyor. En sonunda şu leaderboard'a değinmesi güzel olmuş. Çünkü bu yani gerçekten böyle oyunlarda, bu tarz yapılan oyunlarda leaderboard koymak şart. Şu şey belki biraz daha ilgi çekici yapılabilirmiş ama bu da fena değil gibi. Fiyatı bence bu oyunun şeyine göre, dinamiklerine göre bayağı yüksek. Bu oyunun hakkı 13 dolar falan değil. Çok daha düşük olması lazım. Okey, gifler fena değil. Mesela bunları koymaları güzel, eğlenceli olmuş, cool olmuş.
Evet. Outshine'da böyle bir oyunda, bir sonraki oyun incelemesinde görüşmek üzere.